Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then.
Gerçekten güzel bir restoran. Güler yüzlü çalışanları sebebiyle çok tercih edilen bir mekan. Verdikleri hizmetin kalitesi ve kullandıkları ürünlerin kalitesi bu kadar kişinin burayı neden tercih ettiğini açıklıyor. Ulan bir masadan 50 lira kalsa, 70 tane masa var. 70 çarpı 50, 750, 899. Uf uf, Allah'ım bana mukayyet ol.
Bu hafta çok önemli bir gelişme oldu. Adayı çok etkileyecek. Turabi diskalifiye oldu.
Neden abi?
Turabi adaya bilgisayar getirmiş. İzliyoruz.
Atarlı kapak sözleri.
Gel buraya. Gülme oğlum, şerefsiz.
Nereye gidiyorsun lan yine?
Sana ne ya?
Nasıl benden oğlum, ben götüreceğim seni salak. Aha götürmeyeceğim lan, ne pok yiysen.
Özür dilerim, denize gideceğim, denize.
Adam ol tamam mı? Böyle adam ol, benim canımı sıkma. Sağa dönün.
Gari.
Roger, roger. Uh-oh.
Another one.
Do it!
Die. Ain't nothing like a good Mountain Dew.
Do it!
Allah belanı versin, Allah seni kahretsin.
Primo!
Tıpta yeri yok ama bir gülüşün acılarımı dindirir.
Tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi.
I know everything I need to know about you.
You do?
O Best Stars.
Nutuk atıyordu bana babasal bir derdim. Deli diyorsunuz bana ya da zalim. Ama sakin kalamam ya da sabit duramam. Konuşurum kaba saba para zaten. Suratımda kaba sakal.
O B.
12 seconds later.
I did die. I baked you a pie.
Oh boy, what flavor?
Pie, pie, pie.
Evet arkadaşlar, bugün gözlerim kapalı yürümeyi deneyeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi kapattık. Hiçbir şey gözükmüyor.
Özür dilerim. Bilmiyordum geldiğini. Al bismillah. Görmedim, kusura bakma. Al.
Burnu kıpkırmızı, saçı kıvırcık kadın, elde sigarası, nefesin olsam kadın, uyuyakalsam yanında.
Dolapta peynir vardı.
Ben onu yedim kanka.
Salça vardı.
Ben onu yedim kanka.
Annemin gönderdiği dolmalar vardı.
Ben onu yedim kanka.
Buzlukta mantı vardı.
Ben onu yedim kanka.
Bizim sınıfta Aslı var ya.
Ben onu...
Ne diyorsun oğlum?
Yollardayım ben. Ben gidiyorum, yolun kenarına kocaman oraya çorba yazmış. Hayvan gibi toteme çorba yazmış. İçeri giriyorum, ne çorbası var diyorum. Mercimek. Ana.
Ben de Azar'dayım. Siz de Azar'ı yükleyin, kaydırın ve eğlenin.
Don't you see I'm shining? 'Cause when I love me, baby. Don't you see I'm shining? 'Cause when I love me, baby. Don't you see I'm shining? 'Cause when I
Feel alive outside. I can't find my
Не трогай меня! Я сказала, не трогай меня. Повторяю последний раз.
Anne ne yapıyorsunuz? Kardeşini yıkıyorum oğlum. Anne yıkıyor musun, derisini mi yüzüyorsun çocuğun?
Bye bye.
Say hello to my little.
Thank you.
Do it!
Two to the one, to the one, to the three.
Nuts and bolts. Don't mess with me. What was that? My aim is true. Give me a beat. Don't mess with my crew.
Ready for battle.
This cannot be. Not the face.
Ready for composting.
You gotta be kidding. The show must go on.
Winning. Number one.
Yorulsa da bedenimiz, düşsek de darlara, yine de diz çökmeyiz bizi çekemeyen yavşaklara.
Ha! Fuck you, bitch!
Surprise, motherfucker.
Ben büyüdüğümde senin gibi mi olacağım? Çalışmayı hiç bırakmazsan bir gün böyle olacaksın. Çalışmazsan arkana bak.
Şu taşı kaldırayım da başkaları da düşmesin.
Aha, burada taş vardı herhalde. Biri düşmemem için kaldırmış.
Dün gece yine rüya gördüm. Rüyamda 15 tane arabam vardı. İşin ilginç kısmı arabaların benzin parasını nasıl ödeyeceğim diye ağlıyordum. Bizim ruhumuz fakir.
Let the darkness take control.